Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Çırpınıp içinde döndüğüm deniz. Yaşarken bilemezsin neyi yaşadığını. Aynı filme tek bilet. Sarhoş atlar zamanı. İşlenmemiş kaç günah tövbende saklı kaldı. O şiirin sonunu yazmadan bilemezsin. Çay içtiğin bardakta kalmazken dudak izin, benim kalbimin kanı damlar hala sunakta. Gözyaşıyla sulayıp dünyaya boyadığın menekşenin rengini açmadan bilemezsin. Bilemezsin infaza kaç cürüm daha kaldı. Bülbülün firakına kaç ahuzar bıraktım. Boşluğun avucunda telef olduğum resmi ne Hızır, ne uçurum, ne de sen silemezsin. Sulh. Bir kuşu at, bir taşı vur. Beyninde bir ur büyüt. Balkonunda bir kuzgun, ümidine bir urgan. Yalnızlığına bir sur büyüt. İç bükey bir dağa dönüşsün yalnızlığın. Sina, Hantengri, Sübhan, Allahu Ekber. Ve batıni bir sır gibi yalnız ehline açılsın gözlerinde keder. Bir şarkıyı sus, bir dikeni sula. Avazında saklı bir sayıklama. Çırpındıkça ruhuna daha çok batan, usunda kederden bileyli bir kama. Sen, Adem soyu, fıtratına muhalif, iç bükey ve dış bükey kavgalarda örselenmiş. Peri kızlarını ve Kaf Dağlarını kov masalından. Batınında bir sır gibi çiçek bozuğu bir yüzden sevda devşir. Ve büyüt bozulmuş bahçelerde ölümle barışıp göçe durmuş bir kader.